Of. Ay. Vallahi var ya zıpla zıpla acayip yoruldum ben ya. Ama duş iyi geldi ha. Roza sen bana bir kuymak yap da yiyek be. Kız sen bilet mi alıyorsun kendine?
Aha. Mecbur gidiyor ben.
Savaş bitmedi ki, devam ediyor hala. Ayrıca bunu konuştuk. Biz evleneceğiz, senin gitmene gerek kalmayacak dedik.
İnanmaz kimse gerçekten evli biz. Ayrıca siz aylarca ağladı Melike, Melike diye böğürerek.
Böğürerek mi? Kız sen ne güzel böğürmek diyorsun. Vallahi benden iyi söylüyorsun ha.
Yani polis gelecek, bakacak, bir sahte evli anlayacak. Olmaz, ben gidiyor, evlenmiyor sizinle.
Ah, ah Rozan be. Ne kadar dert, ne kadar keder biriktirmişsin içinde. Seni kırmızı odalara düşesice. Halledeceğiz dedik biz bunu. Hiç merak etme. Ben 2 saate düğmeye basıyorum, aşk hikayemizi yazıyoruz. Ama önce kuymak. Evet, bu güzel plan oldu.
Olmaz böyle evlilik Taner Bey.
Olur böyle evlilik Roza. Bak, biz seninle evlenecek. Sen benim karı olacak, ben senin koca olacak, biz seninle karı koca olacak. Bak ben de artık senin dilinden konuşuyorum.
Hangi dil bu?
Rozaca ne var? Bak artık benim için de herkes üçüncü tekil şahıs. Anlıyor beni.
Taner Bey, polis gelecek. Doğru. Soracak. Siz ne zamandır birlikte? Biz diyecek, ah 3 gün. Polis diyecek, o zaman siz sahtekar. Pıt naroçnik.
Kalamış'ta Ukrayna polisinin ne işi var Allah aşkına ya? Ayrıca biz de 3 gün demeyiz, 2 yıl deriz. 2 yıldır ilişkimiz varmış bizim. Sen bizim eve gelmişsin, ben de sana aşık olmuşum. Hayvan gibi ilişki yaşamışız, en sonunda da Melike bizi basmış, beni boşamış. Bitti gitti.
Ah, olmaz. Siz rezil edecek beni herkes. Melike ben söyleyemez böyle bir şey.
Bak Roza, ya tamam, haklısın. Anlıyorum ben seni. Evet, biraz toplum baskısı olacak. İnsanlar sana arsız diyecek, utanmaz arlanmaz diyecek. Apartmana girerken seni görenler püf senin gibi kadının suratına diyecek. Ama evlenene kadar artık bunlara katlanacağız biraz. Ya. Hadi şimdi git kuymak yap.
Aa, ben yapamaz Melike bunu.
Yahu Melike bir şey demez. Ben zaten Melike'nin gözüne girmek için yapıyorum bunları. Bak biz evleniriz, sen vatandaşlığı alırsın, sonra da Melike'ye anlatırız durumu. Bu yüzden yaptık deriz. O da bizi dev takdir eder. Bunun için mi yaptınız lan der. Lan mı derim? Evet lan der. Bunun için mi yaptınız? Bunun için yaptık derim. Helal size be der. He?
<laughs> Hiç sanmıyorum ben.
Ya bırak o sanmasın. Önemli olan senle benim sanmamız zaten. Bak sana bir de ev alırım. Altına da bir araba çekerim. Koca parası yersin kız.
Taner Bey, siz gerçekten çok aşık Melike. Yoksa neden yapıyor bunu? Ha? Neden benimle evleniyor?
Bunu gerçekten bilmek istiyor musun Roza? Roza,
Ah.
ben seni gördüğüm ilk andan beri sana aşığım. 2 yıldır seni çok seviyorum Roza. Roza seni seviyorum. <laughs> Şaka yaptım kız, inandın mı bile anten? <laughs> Nasıl oynadım ama?
Aa, çok iyi.
Ya ben de tiyatroda var.
Ah.
Acting de var tabii.
Ah.
Ya.
<laughs>
Gel kız buraya. Gel buraya. Gel.
Taner Bey.
Roza. Ben seni çok seviyorum Roza. Sana deli gibi aşık. 2 senedir sana aşık. 2.
<laughs> Taner Bey.
Seviyorum.
Taner Bey, siz gerçekten deli Taner Bey.
Ben sana akıllıyım demedim ki, Allah Allah. Ayrıca bak acting'de en arkaya bile duyuracaksın. Tiyatroda bu önemli. Taner Pacino derlerdi bana.
Ama çok iyi oynuyoruz.
Oynarım. Gel buraya.
Anam, anam, anam. Anam, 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 anam. Ben dediydim ya, ben dediydim ya. Çok ileri görüşlü bir adamım ben ya. Sen dedim bekar bir kadınsın dedim. O dedim bekar bir adam dedim. İkiniz aynı evde olmaz dedim ya. Ben dedim ya. Ateş dedim, barut dedim, tüfek dedim, saat dedim ya. Niye saat dediysem ben bazen böyle abuk subuk konuşuyorum ya.
Cevdet, Doğan'ı gördün mü?
Sizi duyamadım Sema Hanım efendim.
Doğan'ı gördün mü diyorum. Aa, bu suratın hali ne? Hortlak görmüş gibisin.
Keşke hortlak görseydim Sema Hanım. Benim gördüklerimin yanında hortlak ne ki ya? Bu gözler ne gördü Sema Hanım, ne gördü? Sema Hanım, Sema Hanım.
Neler geveliyorsun ağzında sen?
Taner Bey'i gördüm. Razo'ya bir sarılmalar, bir öpüşmeler, bir koklaşmalar, bir ilanı aşklar, bir ayılmalar, bir bayılmalar.
Ay ne diyorsun sen ya?
Ne diyorum Sema Hanım ya? Burası aile abardımanı diyorum ya. Bu abardıman böyle şeyler olmaz diyorum. Adam resmen çalışanına yumulmak suretiyle tacizde bulunuyor Sema Hanım.
Bu hani Melike'ye çok aşıktı, onun için şehri falan yakacaktı.
Yakacaktı mendebur, yakacaktı. Şehri yakamayınca zira düşündü bizim abardımanı yakayım dedi herhalde ya. Benim bu durumu hemen Osman Bey'e haber vermem lazım.
Ay dur dur. Ben önce Peri ile Melda ile bir konuşayım. Ondan sonra haber verirsin Osman Bey'e.
Ha, Peri Hanım'la Melda abla evde değiller. Ben biraz önce servis için kapıyı çaldım. Açılmamak suretiyle cevabımı aldım.
Belki ekmek istemiyorlardır. Yani sabah sabah nerede olacaklar?
Ekmek istese de istemese de mutlaka kapıyı açar Melda abla Sema Hanım. İki eli kanda olsa dahi kapıyı açar. Ben bir şey istemiyorum der, kapıyı lönk diye suratıma çarpar. Böylece ölmediğini görmüş oluyormuşum ben. Yani bir vakit öyle demişti bana.
Aa, o tek başına yaşarkendir. Şimdi ev arkadaşı var. Ölse Peri bilir. Yani sana gerek yok.
Ay Sema Hanım ikisi birden mi öldü? Ay başına sağ olsun Sema Hanım ya. Bak öyle oldu neredeyse, ikisinden de ses yok. Eğer cenazeleri akşam namazına yetiştirmek istiyorsak hemen harekete geçmemiz lazım.
Zevzek zevzek konuşma. Sende anahtar yok mu?
He var, olmaz mı? Hadi gidip bakalım o zaman.
Hadi koş.
Taner Bey, ne oluyor? Olay var büyük dışarıda.
Büyük olay var. Ben de anlamadım tam ama galiba kraliçeyi kaçırıp bagaja atmışlar. Ya bu Melda kadın da bir terör örgütüyle işbirliği yapıyormuş. Doğan İtalya konsolosluğunu basmış, Melike de Yunanistan'a savaş açıyormuş. Tabii uluslararası suçlar işleniyor galiba. Ama tam anlamıyorum, bu perdeden ses cızırtı yapıyor. Sen sinyal kesici perde mi aldın, ne yaptın kadın?
Yo, almadı ben öyle bir şey.
Şişt, tamam bırak artık şu perdeyi. Şurada olaylar var, sen perdede perde, perdede perde.
Ne zaman dedi ben perde?
Bak hala perde diyorsun. Ayağımıza fırsat gelmiş, altın gol atacağız. Sen hala perde diyorsun. Bırak perdeyi, unut artık şu perdeyi ya. Altın gol atacağız diyorum sana. Bütün ahali dışarıdayken oyunumuza başlatacağız.
Ne yapacak biz?
Birazdan balkona çıkacağız. İki aşıkmış gibi yapacağız. Acting yani.
Aa, ama benim bir şart var.
Nedir acaba?
Bunu ben ve sizden başka kimse bilmeyecek. Çünkü ah, sizde dedikodu çok. Bir kişi biliyor, bütün ülke biliyor. Sadece siz ve ben. Dobre.
Dobre.
İki kişilik sır.
Yalnız iki kişinin bildiği sır değildir. Onu nasıl yapacağız?
<laughs> Anlamadım ben.
Ya iki kişilik sır dedin ya.
Ha?
Mafya raconunda böyle bir şey vardır. İki kişinin bildiği sır değildir. İkimizden birinin ölmesi lazım Roza.
<laughs> Taner Bey, ben sizden korkmak başlıyor.
Şaka yaptım kız, şaka. Gene acting.
Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.